Selam. Alışveriş yaptık. Derin'le beraber. Şimdi sabunlarımız bitmişti. Ariel falan aldık.
Evet hadi gidelim anne.
Böyle. Hiçbir sabunum kalmamıştı vallahi.
Burada şey Domestos var bir de.
Arkadaşlar. Evet. Sabun aldım.
Arkadaşlar bir de diyelim ki bugün bir farklılık olsun dedik. Bu, burada çektik.
Ay vallahi yoruldum. Şu dört tane poşeti taşıyana kadar yoruldum. Şuraya yüz doksan T L para harcadım arkadaşlar. Sabunlar da artık almış başını gidiyor vallahi.
Anne hadi gel eve gidelim anne.
Birazcık dinlenebilir miyiz? Tabii bütün eşyaları ben taşıdığım için.
Şuraya otur dinlen anne.
Oturarak dinlenmeme gerek yok. Ayakta da dinleniyorum. Arkadaşlar ben de boyun fıtığı olduğu için birazcık şuradan, yani şuradan buraya taşıdım. İnanın boynum koptu.
Arkadaşlar bir trafik var.
Kızım biz arabayla mı gittik trafikten? Kime ne yani?
Trafik var.
Saçmalarken Derin.
Hayır. Arkadaşlar araba biz giderken araba geliyor.
Tamam anneciğim. Şimdi e, annemlerin eşyalarını topluyorum bir yandan da.
Geldikçe geliyor.
Memlekete gidecekler. E, yarın son işte. Pazartesi sabah dört beş gibi kalkıp yola çıkacaklarmış. Of, Derin bundan sonra iş yerinde bir süre benimle olacak. Bakalım nasıl yolu izleyeceğiz. Onu zaman gösterecek. Derin şımarık olursa iş yerinde kalamayacak zaten.
Oh, oh. Çünkü biliyorsunuz ki annemin işinde birçok kişi var.
İnsanlar, ses yapılan bir iş yeri, çocuk kreşi değil sonuçta orası.
Çocuk kreşi değil.
O yüzden mümkün olduğunca Derine bağlı her şey. Ses yaparsa yapacak bir şey yok.
Oo, gidiyorlar.
<clears throat> Ama akıllı durursa yanımda kalabilir sürekli. Neyse arkadaşlar, ben eve gideyim de evde tekrar görüşürüz. Bay bay. Derin çorba içiyor, çek. Bakın arkadaşlar. Ezogelin çorbası. Ben çorbanın içine birazcık da süt koyuyorum. Daha besleyici oluyor diye. Ah, sonra ne yaptım? Şöyle tokat yaprağı vardı. Markette almıştım. Ay gitti. Kıymalı yaptım tabii ki. Dolapta da şey var arkadaşlar. Hmm, köfte patates yemeğim var. Ondan sonra arkadaşlar dün şundan almıştım.
Cif Ultra Güç çok amaçlı sprey. Bayağı iyi oldu. Bugün o marketten şunu aldım. Happy Center'da on bir liraya düşmüştü. Şundan aldım, büyük boyu. bir kilo üç yüz elli gram.
Arkadaşlar ben bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bunu tarif ediyoruz çünkü annem daha şimdi yapmıştı ve arkadaşlar bu, burası pislik içindeydi.
Evet, şu fırın, şu fırını falan temizledim arkadaşlar.
Bir de onu bile çıkarttı.
Pislik içindeydi. Hmm.
Anne, anne bir şey söyleyeceğim kulağına.
Kirlenmişti. Ne söyle. Hadi bakalım, aç ağzına. Vay. Küçük bebek olmuş bu kız. Çok tatlı. Minnak bebek.
<laughs>
Derin çok yavaş yemek yiyor gerçekten. Ama biraz önce bir tabak karpuz yedi arkadaşlar. Bir yarım saat önce falan. Değil mi anneciğim? Evet. Şimdi biz size e, Derin çorbasını bitirdikten sonra Derin'in odasına gidip dolabındaki bu yaz giyeceği kıyafetleri göstereceğiz. Ne dersin Derin? Bu arada e, şeyim de yüzde on kalmış şarjım. Yok yok getirme. Şimdilik çorbanın içine kadar, evet çorbanın içine kadar bize idare eder.
Zaten gideceğiz ya.
Çorbamız. Arkadaşlar bazıları mesela böyle çok sıvı, bir saniye anneciğim.
Ben, ben bir şey söylemek istiyorum.
Bazıları böyle çok sıvı yapıyor ya çorbayı. Ya ben çorbayı böyle aşırı derecede su gibi sevmiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim anne?
Hı.
Lütfen kanalıma abone olun.
Lütfen Derin'in kanalına abone olun arkadaşlar ki Derin de bol bol, evet bol bol video çeksin. <clears throat> Yazın videolarımız yine başlayacak arkadaşlar, değil mi anneciğim? Ağzındaki niye öyle konuş?
Bir de ben şu haberi çok seviyorum. Annem, anneannemler gidince biliyorsunuz evde ben yalnız başıma kalacağım. Anneannemler gidince beni şirketine götürecek.
Mutluluğa bakar mısınız? İş yerini seven herhalde bir çocuklardır yani, biz pek sevmediğimiz için. Bitti mi?
Annem bir dakika.
Hayır gitme bir yere lütfen. Çorba bitmediği sürece ayağa kalkma. Hı. Vallahi arkadaşlar. Bugün yine evdeydik işte. Market işlerini şşş, market işlerini falan hallettik.
Bir de lütfen.
Geldim, Derin'in çamaşırlarını dün akşam makineye atmıştım. Onları astım. Şimdi bir, bir makine daha koyduk.
Anneannem ve dedem biliyorsunuz ki.
Tamam, aç ağzını.
Hı. Anne. Gel bir tabak çorba iç. Derin yemek yemeyi çok sevmiyor arkadaşlar. Fiziğinden de anlıyorsunuz. Yemek konusunda sürekli bir kavgamız var. Tamam kızım.
Evet çünkü
Ağzında bekletiyor çünkü. Bitti.
videoyu durdurur musun?
Derin, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada sen?
Anne ne yapıyorsun? Anne.
Aa, bunlar ne Derin?
Anne.
Derin bunlar ne? Çoraplar niye burada böyle? Derin bunlar ne?
Anne. Anne.
Aa Derin bunlar ne böyle?
Anne. Ya. Anne. Söylemeyeceğim.
Aa. <laughs> Çıldırdı. Derinin böyle düzen takıntısı var arkadaşlar. Bir şeyleri böyle bir yere koyduğu zaman orada kalması gerekiyor, değil mi Derin? Aa Derin bu ne?
Kafana sonra patlatmazsam derinliğini.
Bakın şuradaki sepette de arkadaşlar çamaşırlar var, ütülenecek. Biri gelip yardım edebilir mi lütfen? <laughs>
Anne sen delirdin.
Delirdim, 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 delirdim. Her yeri açık bu çocuğun. Her yeri açık. Her yeri açık bu kızın. Her yeri açık.
Anne anne.
Her yeri açık bu kızın.
Anne ben git.
Oğlum bak git. Aa Derin bunlar ne?
Anne. Anne. Biliyorum. Şey...
Hem çok dağınık hem de bu kadar düzenli olmak nasıl bir başarı acaba?
Anne bak onlar yeniydi. Var ya, yarın ben sana göstereceğim ha. Ne yaptığını anne, ne yaptığını tabii ki de. Anne! Anlamıyorum ben kendim topla.
Hay Allah. Bakar mısınız oraya da ben çöpünü atmış pis kız. Pasaklı. Bu arada buralar böyle dağınık, kusura bakmayın. Çünkü annemler memlekete gideceği için haliyle bayağı bir eşyalar kaldı ortaya. Ay. Şu anda sinirli. Ne oldu?
Anne.
Hmm. Ne yiyorsun?
Anne bak. Ne yüzüne düzenleri bozdu. Git anne.
Hmm. Hmm.
Odamdan git. Ne yapıyorsun?
Oğlum git. Oğlum bak git.
Bak git artık. Artistlik yapma. Zaten her şeyi bozdu. Bak zaten şu anda sinirliyim. Git.
Bakın arkadaşlar Derin'in mayosuna.
Anam yarabbim. Hala bir şeyler görünüyor ya. Bak var bir de anne. Bak buradan çık.
Gitmeyeceğim ya. <laughs> Çikolataları da attı. Teşekkür ederim. Çikolataları da attı gitti. <clears throat> Dağıldı ya bunlar, sinirlendi.
Bir tane daha top var da. Şunu şey yapmak istiyorum.
Annem böyle. Aa! Aa!
Ayağını mı vurdun? <laughs> Ha! Ah! Derin'in bu tepkileri de beni, beni, beni benden alıyor. Arkadaşlar.
Anne neden bu
Derincim bütün toplar yatağın üstünde olmak zorunda değil. Onların kutusu var.
o olmak zorunda.
Neden?
Zorunda.
Sebep ama.
Zorunda anne git. Anne anne bak git. Odamdan git.
Gidemem.
Ben senin gözünü görmek istemiyorum.
Başla. Kimsin ki benim gözüm görmek istemiyormuş.
Anne, anne.
Anne, anne.
Yine, yine attın.
Ama hiç ağlamıyorsun sen. Aferin. Ay.
<laughs>
Bir şey olmaz. Arkaya düşsün. Alırız başka zaman. Dünya kadar topum var.
He alırız alırız. Neden bugün beni ağlattın? Git.
Ağlamadın ki.
Ağlamadım. Bu sana getirmiştim ama hak etmiyorsun.
Ağlamadın. Vay. Ama Derin bir şey söyleyeceğim. Ben sadece ufacık bir kışkırtma yapmış, yapmak istemiştim.
Ne?
O kapıyı kapatır mısın?
Anne.
Sadece ufacık bir kışkırtma yapmak istemiştim. Neyse arkadaşlar, kanalımızın bugün e, sonuna geldik. Videomuzun sizleri çok ama çok seviyorum. Derin biraz sinirlendi, sakinleşsin. Görüşmek üzere. Bay bay hep arkadaşlara. <laughs>